Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Said bin Amir radıyallahu anh. Yırtık elbiseler içindeki büyüklük. Hangimiz bu ismi tanıyor ve daha önce duymuş? Büyük bir ihtimalle hepimiz değilsek bile çoğumuz bu şahsı şimdiye kadar duymamışızdır. Ve şimdi soralım, Said bin Amir kim diye. Evet, şimdi öğreneceğiz Said'i radıyallahu anh. Her ne kadar onun bu titrek isminde sahabenin büyüklerinin isimlerine bir yakınlık olmasa da o sahabenin büyüklerinden biridir. Kuşkusuz o takva ehlinin gizli kalmış büyüklerindendir. Bütün toplantı ve savaşlarda onun Allah Resulü'nü yakından izlediğini dile getirmek belki fazla söz ve bir tekrardan ibaret olacaktır. Ve zaten bu tüm Müslümanların düsturuydu. Mümin olana gerek savaşta gerek barışta peygambere muhalefet yaraşmazdı. Hayber'in fethinden az önce Müslüman olmuştu. Said, İslam'la kucaklaştığı ve Resulullah'a biat yaptığı andan itibaren hayatını, varlığını ve geleceğini tümüyle İslam'a adamıştı. İtaat, zühd, ah, alçak gönüllülük ve yücelik. İşte tüm bu büyük faziletler dost ve kardeş olarak bu temiz ve pak insanda bulunmaktaydı. Onun büyüklüğünü iyi kavrayabilmek için herhangi bir şeyi kaçırmamak, uyanık davranmak gerekir. Kalabalık içinde Said'e gözümüz iliştiğinde göz onda durmak için bir sebep görmez, başka bir tarafa geçer. Gözümüz onu alelade bir fert olarak görür. Dağınık ve tozlu, ne giyiminde ne dış görünümünde onu diğer yoksul Müslümanlardan ayıran bir özellik taşımaz Said. Giyim kuşamında ve dış görünümünde onun hakiki yapısına delil aradığımızda hiçbir şey bulamayız. Bu insanın büyüklüğünün süs ve şaşadan daha öte bir şey olduğunu fark ederiz. Çünkü bu eski elbiselerin ve sadeliğin gerisinde büyük bir değer yatmaktadır. Sedefte gizlenmiş inci var ya, işte öyle. Müminlerin emiri Ömer bin Hattab Muaviye'yi Şam valiliğinden uzaklaştırınca etrafını yoklayarak onun yerine göreve getirebileceği birilerini araştırdı.
Ömer'in vali ve yardımcılarını seçmedeki üslubu tümüyle dikkat, vakar ve mahsurları göz önüne getiren bir üsluptu. O inanıyordu ki şayet herhangi bir valisi bir yerde hata işleyecek olsa bunu Allah iki kişiden sorardı. İlk olarak Ömer'den, ikinci olarak da hata ya sahibinden. Kişileri atamadaki ve vali seçimindeki ölçüsü gayet hassas ve son derece basiretliydi. Şam dönemin büyük medeniyet merkeziydi. Oradaki hayat çeşitli medeniyetlerin izlerini taşırdı. Ticaret için de önemli bir merkezdi. Geniş bir bolluk vardı. İşte bu ve buna benzer nedenlerden ötürü fesat diyarıydı. Ömer'in düşüncesine göre de buraya ancak fesatçı şeytanların takvasında önünde duramayıp kaçtıkları bir veli uygun düşerdi. Zahid, abid, itaatkar ve günahından tevbe edip dönmesini bilen biri. Ömer aniden bağırdı. Tamam, buldum onu. Bana Said bin Amir gerek. Daha sonra Said Ömer'e gelir. Ömer ona Humus valiliği teklif eder. Fakat Said özür beyan ederek beni fitneye salmayın ey emir müminlerin emiri deyince Ömer bağırır. Allah'a yemin olsun ki seni bırakmam. Emanetinizi ve hilafetinizi boynuna bırakıp, bırakıp beni bir başıma terk edemezsiniz. Said o anda ikna olmuştu. Ömer'in sözleri ikna için yeterli gelmişti. Evet, emanet ve hilafeti Ömer'in üstüne atıp tek başına bırakmaları adalet değildi. Ve şayet Said bin Amir gibileri de sorumluluktan kaçıracak olursa Ömer tayin edeceği kimseleri nereden bulacaktı? Said Humus'a doğru yola çıktı. Yanında henüz yeni evlendiği hanımı vardı. Ömer kendisine biraz mal vermişti. Humus'a yerleştikleri zaman zevcesi Ömer'in verdiklerinden bir miktar harcamak istedi. Said'e yeni elbise ve eşya almasını söyledi. Gerisini de biriktirmek niyetindeydi. Said ona bunlardan daha iyisini sana söyleyeyim mi dedi ve ekledi. Bak, biz ticareti geniş ve pazarı kazançlı bir memleketteyiz. Gel bu elimizdekilerle bizim hesabımıza ticaret yapacak, malımızı artıracak birine bunları verelim. Hanımı ya iflas edecek olursa dedi. Said ben kefil olurum dedi. Hanımı iyi öyleyse dedi. Said çarşıya çıktı. Sade bir hayata gerekecek kadar eşya alıp malının kalanını da yoksul ve ihtiyaç sahiplerine dağıttı.
Günler geçiyor, hanımı da zaman zaman ticari kazançlarının ne durumda olduğunu soruyordu. Said de başarılı bir ticaret kazanç durumunda artıyor diye cevaplandırdı. Bir gün kadın aynı soruyu Said'in bir yakınının yanında sorduğunda meselenin iç yüzünü bilen adam önce gülümsedi, sonra da kahkahayı bastı. Bu gülüş kadını şüphelendirdi ve açıklama yapması için ısrar etti. Adam da kadına çok zaman oldu, onun hepsini tasadduk edeli dedi. Bunun üzerine kadıncağız hıçkırarak ağlamaya başladı. Bu maldan doğru dürüst bir fayda görmeyişi onu üzmüştü. Üstelik istediklerini alamamış, elinde de bir şey kalmamıştı. Said hanımına şöyle bir baktı, akan gözyaşları ona daha bir güzellik katmıştı. Fitneye sürükleyen bu manzara nefsinde zaafa sebep olmadan önce o basiretini cennete yöneltmiş, orada daha önce cennete gitmiş dostlarını görmüştü. Şöyle dedi: Benim benden önce Rablerine kavuşmuş arkadaşlarım var. Ben kesinlikle onların yollarından sapmak istemem. Tüm dünya içindekilerle benim olsa da hanımının güzelliğiyle kendisini kandırmasından korktuğu anda ona ve aynı zamanda kendi nefsine şöyle sesleniyordu. Biliyorsun ki cennette ceylan gözlü huriler, iyi huylu güzeller var. Onlardan bir teki bile yeryüzüne inse her tarafı aydınlığa boğar. Nuru güneş ve ayınkine yok eder. Kuşkusuz seni onlara feda etmek, onları sana feda etmekten daha uygun düşecektir. Sözünü başladığı gibi bitirmişti. Sakin, güleç ve rahat. Hanımı sakinleşmiş ve anlamıştı ki Said'in yolundan gitmekten ve Said'in sözünü ettiği zühd ve takvadan daha iyisi yoktu.